Kalecilerin gollerinde Palop'un ki bir tek Shakhtar'a attığı biraz var.
Shakhtar üç beş forvetle oynar. Orta sahayı zorlar.
Kaşındım.
Bir kaçış yolun olmaz. Dentinho'yu kes Shakhtar.
Tamam, tamam.
üç beş forvetle oynar.
Tamam, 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 tamam.
Çift döndü bak.
Orta sahayı zorlar.
Tamam, tamam.
Bir kaçış yolun olmaz. Dentinho'yu kes.
Evet.
Derin nefes versin. Ya kalecilerin attığı goller genel önüne seker, birine çarpar falan filan, o kadar hani karambol golü olur ya.
Devam.
Haberi bu.
Palop'un golünü sanki tanımlıyorsun.
Evet, hayır.
Kime atmıştı?
Shakhtar. Sus!
Shakhtar üç beş forvetle oynar.
Tamam.
Orta sahayı zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Dentinho'yu kes.
Sen bunu yapıyorsun yani niye şimdi?
<laughs> Vallahi kafayı yiyeceğim.
A'da resmen düştün, çukura düştün. Adam çukur açtı, sen ona düştün.
Düştüm abi.
Ukrayna'da son on yılda en çok şampiyonluk alan takım kim?
Dinamo Kiev.
Emin misin? Bence Shakhtar.
Değil.
Vallahi Kiev mi? Ya Lucescu ayrılalı çok oldu gerçi, değişmiştir evet.
Bilmiyorum.
Haftanın takımı.